Merhaba çocuklar. Beğeneceğinizi umduğum güzel bir deneyle karşınızdayım. Bu deneyimizde küçük bir filimiz var. Ben file diyorum ki
Sevgili fil, hortumundan su akıtır mısın?
ve su akıyor
Şimdi de suyunu akıtmayı bırakır mısın?
diyorum ve hortumdan su akmıyor. <laughs> Yok canım dediğinizi duyar gibiyim.
Açıl susam açıl gibi. Öğretmenim bunu nasıl yaptınız? Siz sihirbaz mısınız?
Hayır çocuklar, bu bir sihir değil. Ama hep beraber nasıl olduğunu öğrenelim mi? Çocuklar, bizler canlıyız değil mi? Canlıları sizinle konuşmuştuk. Canlıların neye ihtiyacı vardı? Havaya, suya ve beslenmeye. Ben size bugün havayı anlatacağım. Şöyle bir soru sorsam. Bana 1 kilo hava getirir misin? Hava nerede bana gösterir misin?
Bir kilo hava mı? Şaka mı yapıyorsun öğretmenim? Hiç hava satıldığını alındığını duymadım.
Durun durun, haklısınız. Ama havaya ihtiyacımız var ise hava nerede? Yani biz bu havayı kullanıyoruz değil mi çocuklar? Peki şunu hiç düşündünüz mü? Balonu ne ile şişiriyoruz? İçine üflediğimiz nedir? Ya da arabaya binip bir yere giderken hani arada bir camı açarız. İçeriye giren rüzgar nedir çocuklar? Havadır ve hızlıca yüzümüze çarpar. Veya her nefes aldığımızda ciğerlerimize bir şey dolar değil mi? Ciğerlerimiz şişer, göğsümüz şişer. İşte bu nedir? Havadır. Biz havayı göremeyiz, elle tutamayız ama ne yapabiliriz? Hissedebiliriz. İşte bunlarla havanın varlığını anlayabiliriz. İşte çocuklar, aslında bu kutunun içinde gördüğünüz gibi ben oraya bir tane pet şişe yerleştirdim. İçine su koydum. Ve sizin de hoşunuza gitsin diye güzel bir ağaç yapmaya çalıştım. Ve ağacımızın içindeki pet şişenin içine ne yapıyoruz çocuklar? Güzelce bir tane borcamın içine koyup yerleştiriyoruz. Su dolduruyorum bakın. Suyu doldurduktan sonra filin hortumunu tutuyorum. Üstten kapağı kapattım. Şu an hava içine girebilir mi? Hayır. Baskı yapabilir mi? Hayır. Ama kapağı açtığım zaman ne oluyor? Dışarıdaki gazlar suyun içine basınç yaptığı için hava basıncı filin hortumundan su akıyor. Yani burada havanın basıncından daha farklı hiçbir şey yok çocuklar. Evet, bugün havanın basıncını öğrendik. Başka deneylerde de belki bunu yine yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Ve gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.